Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün 16 Ağustos 2025. Arkadaşlar, borsamız Cuma günü itibariyle 10.870 puan ve artı 0.43 ile kapattı. Arkadaşlar merak etmeyin, borsa yukarı. Ufak tefek düzeltmeler de olsa borsa artık yukarı arkadaşlar. Arkadaşlar bir hissenin yukarı gidebileceğini şöyle anlarsınız. O hissenin aldığı ihalelerin sıklığından, sık sık ihaleler alıyorsa o şirket demek ki iş potansiyeli yüksek. Yönetim kurulunun işin erbabı olup olmadığından, yani temelinden mi girmiş bu işe, sadece bu iş için mi okumuş, adam mühendistir, inşaat firmasıdır mesela, ve inşaat mühendisliği okumuştur ve hayatı boyunca müteahhitlik yapmıştır gibi. Böyle düşünün. Ya da makine mühendisidir. Makine işleri yapar. Dolayısıyla adam işin için erbabından, çocukluğundan beri gelmiştir. Okulunda okumuştur. Ya da çocuğu da onun yerine gelecek çocuğu da yurt dışında okumuştur. Türkiye'de okumuştur. O alanda okumuştur. Sadece bir işe odaklanmıştır. Yani bir insan bir balıkçılık yapacaksa o adam denizde mi yaşamış, Karadeniz bölgesinde mi yaşamış, Ege'de mi yaşamış, Akdeniz'de mi yaşamış, ondan sonra sürekli bu balıkçılıkla mı? Sadece balıkçılık yapmışsa bu adam ya da sadece müteahhitlik yapmışsa ya da sadece makine işiyle uğraşmışsa o adam işin uzmanı demektir arkadaşlar. Çünkü yıllardır geri veren bir özellikleri var. Neyse. Kapasitesini, şirket kapasitesini arttırıyor mu? Adam %100 kapasitesi dolmuş. Artık işler o kadar çok ki yetmiyor. Onu kapasitesini %50 daha arttırıyor. %150 olmuş oluyor. Kapasitesini arttırıyor mu? Grafik olarak şirket aşağıda mı ya da yukarıda mı? Şirket aşağıdaysa grafik olarak bu şirket çıkacak demektir. İşte hikayesi olan, başarıya aç, dinamizmi olan yönetim kurulu gibi bu tarzda olan şirketleri alacaksınız ve bekleyeceksiniz. Uçup kaçan hisseler olabilir. Evet, bu hisseler biraz yavaş yavaş gider. Çünkü kaliteli hisseler yavaş yavaş yükselir. Manipülasyon hisseleri hızlı hızlı yükselir. Arkadaşlar hızlı hızlı düşer. Onun için kaliteli şirketler elinde sonunda çıkarlar. Evet. Bir hisse, ideal bir hisse küçük sermayeli olmalı. İhracat kapasitesi iyi olmalı. Halka açıklığı az olmalı. Kapasitesini ve çalışan sayısını arttırmalı arkadaşlar.
Genellikle bir hisse bedelsiz olarak yüksek bir yüzde açıklıyorsa, mesela %900, işte %1000, %1100 gibi açıklıyorsa ve bu haberler duyuluyorsa o zaman hisse 1-2 gün iyi gider arkadaşlar. Yani yüksek bedelsiz bölündükten sonra eğer grafik olarak da düşükteyse, yani alçaktaysa bu hisse yükselir, yükseltirler. Grafik olarak yüksekteyse bu hisseyi de indirirler. Bu bedelsiz sermayeden sonra. Ana tema şu. Yüksek miktarda bedel sermaye yapıyorlarsa ve hisse dipteyse korkmayın o hisseden. O hisseyi ya hemen çıkartırlar, bölerler, aşağı düşürürler ya da bedel sermaye olur, hisse aşağıdadır. Bedel sermaye olduktan sonra yukarı çıkartırlar. Grafiğe baktığın zaman o anlaşılır arkadaşlar. Arkadaşlar yanıldığınız bir durumu açıklıyorum size. Bir hissenin halka açıklığı %90 ve üstü olursa o hissede manipülasyon yapılma olasılığı yüksektir. Mesela bazı hisseler var, halka açıklığı %99, yani %99'u halkta, %1'i patronda. Patronda da imtiyazlı bir pay var. Yani %1'lik pay, imtiyazlı bir pay demek. O ne demek imtiyazlı pay? Sadece patron yönetebilir demek. Diğer %99'u bir hakkı yok demek. Dolayısıyla patron %1'lik imtiyazlı payla sizin %99'luk elinizde bulunan hisseleri dikkate almadan şirketi kendi yönetir. Dolayısıyla parayı indirme olayı da çok fazladır. Mesela örnek veriyorum. Şirkette bütün ihaleleri patron yapıyor değil mi? Sende de %99 pay var ama sen bir etkili olamıyorsun. Adam 100 trilyonluk ihaleyi bir tane paravan şirketi kurdurur. Oraya alım yaptım der. Ama içeri giren ne bir malzeme var ne bir şey var. Ondan sonra senin paralarını oraya aktarır. Sistem böyle. Onun için imtiyazlı pay varsa o şirketten kusura bakma uzak duracaksın. O şirketi almayacaksın. Evet. Eğer bir hisseyi arkadaşlar herkes konuşuyorsa o hisseden uzak durun. Aynı zamanda unutmayın ki tahtacılar küçük yatırımcıda fazla olan hisseleri çıkartmazlar. Tahtacılar hisseleri nasıl çıkartır? Çoğunluğunu toplar. Bakar ki takas analizlerinde küçük yatırımcıda çok fazla hisse kalmamış ya da kurumsal yatırımcının o hissede aldığı lot miktarı fazla.
Küçük yatırımcı da az. O zaman kurumsal yatırımcı da yukarı kaldırabilir o hisseyi. Yani tahtacı ya da kurumsal yatırımcı ya da patron. Bunlar lotun çoğunluğunu %70'ini %80'ini almadan o hisseyi çıkartmazlar. Onun için aldığınız şirketler küçük yatırımcıda az bulunan şirketler olsun ki çıkartma olasılığı, hissenizin çıkma olasılığı fazla olsun. Bakın bunlar önemli bilgiler. Bunları öğrenin diye söylüyorum. Dikkatli dinleyin. Anlamadıysanız bir daha başa alın, bir daha dinleyin. Bunlar sizin borsa hayatınızda önünüze ışık tutacak olan bilgiler. Yani kimseye ihtiyacınız olmayın. Bana, ona, şuna, buna ihtiyacınız olmasın. Her şeyinizi iyi öğrenin, kendiniz yapmaya çalışın. Arkadaşlar, bir hissede trend yukarı gidecekse bir tepenin üstünde daha yüksek bir tepe olması lazım. Mesela diyelim ki hisse burada. Hisse aşağıda. Şu benim parmağım hisse. Hisse geldi, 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 yukarı çıktı. Bak buradaki tepeden daha yüksek bir tepeye geldi. Ondan sonra bak tepe burada artık. Sonra hisse biraz aşağı iner. Sonra birazcık daha yukarı çıkar. Bak tepe burada artık. Sonra hisse biraz aşağı iner. Ondan sonra buraya kadar geldi. Bak tepe burada artık. İşte böyle zigzaklı gelip yukarı doğru çıkan tepeler. Bak buralarda bu tepe, bu tepe, bu tepe, bu tepe böyle gider. İşte buna yükseliş trendi der. Yani sürekli böyle vuruş diye de çıkmaz. Çıktığı zamanlar da olur. Ama genellikle normal hisselerde böyle, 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 böyle hisseler gider. Düşüş trendinde de tam tersi olur. Mesela tepe burada. Ondan sonra hisse burada. Vup aşağı iner. Bak tepe burada. Biraz yukarı çıkar. Vup bunun aşağısına iner. Sonra bak düşen tepe burada. Vup biraz yukarı çıkar. Vup aşağı iner. Bak artık tepe burada. Yani sistem böyle. Vup böyle, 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 böyle. İşte bu da düşüş trendini gösterir. Onun için bu düşüş trendlerini kırmadan hisse yön değiştirmez. Grafikte okumayı da böylece öğrenin, bilin. Hisse veya şirketler hep yukarı çıkmazlar arkadaşlar. Ömür boyu yukarı çıkmaz, ömür boyu da aşağı inmez. Onun için Böyle hisselerde, bu tarzda şirketlerde yatırım yapıyorsanız dikkatli olacaksınız ve bekleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar en çok ben size daha önce Binho şirketini, Bin Yatırımlar Holding şirketini söyledim. Şirket 190, söylediğimde 190 liraydı. 189 liraydı. Şu anda 320 TL'yi gördü. %41 yükseldi. Biraz düzeltme yapacak, sonra yukarı doğru çıkacak Binho şirketi. Arkadaşlar Binho şirketinin daha önceden size açıklamasını yaptım. Nasıl güzel bir şirket olduğunu, hükümete yakın olduğunu, Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı'nın yeğeninin bu holdingin sahipleri olduğunu ve dijital paradan tutun da enerji işlerine varana kadar, gıda işlerine varana kadar her şeyi bu şirket yapıyor. Yani çağımızın gerekli olan her türlü işi bunlar yapıyor. Yakında %1220 mi 1200 mü tam hatırlamıyorum şimdi. Bedelsiz sermaye arttırımı için başvurdular ve SPK'ya müracaat ettiler. Ve şu anda SPK'da bunu onaylayacak ve bu hisse bedelsiz bölünecek. Bedelsiz bölündü diye şirket sermayesi arttı diye hemen satıp da başka küçük sermayeye döneyim diye şey yapmayın. Şirket küçük sermaye olacak, doğuracak, yani büyüyecek. Ondan sonra o lotlar eski seviyelerine gelecek. Eski seviyelerine gelince sen o zaman para kazanacaksın. Ama bu çıkacak. Niye çıkacak? Çünkü sende 1000 tane lot varsa, atıyorum sayıyı, patronda 10 milyon tane lot var. %1000 artsa bu, sende 1000 tane vardı, 10.000 tane daha hisse gelecek. 1000 tane vardı, 10.000 de öyle geldi. 11.000 tane hissen olur. %1000 sermaye arttırırsa. Ama patronda 10 milyon hisse var. Dolayısıyla 100 milyon, 110 milyon, 110 milyon hissen olacak. Yani hisselerin çoğu bölündükten sonra patronda oluyor. Patron bu kadar hisseyi ne yapacak? Uzaya mı gidecek? Er ya da geç belli bir zaman geçtikten sonra bu hisseyi yukarı çıkartacak ki yarın bir gün bu lotlarını satabilirsin. O sırada sen de kazanacaksın. İşte bekleyeceksin. Bölündükten sonra bekleyeceksin, korkmayacaksın. Ha %10 düşmüş, %20 düşmüş. Ya düşsün, önemli değil, korkmayın. Güzel şirket diyorum bak, güzel şirket. Ama sadece zamanı var, yeri var. Ha bu şirketi şimdi 190 liradan 320 liraya çıkarttılar. Şu anda kaç para oldu? Şirket 320'lerde herhalde, tam hatırlamıyorum. 320 olması lazım. Şimdi bu şirket %41 yükseldi. Bir iki aşağı inebilir. Ondan sonra yine yukarı çıkacak. Ya bu şirketi ya büyük ihtimalle şirketi yukarı iyice çıkartacaklar. Ondan sonra bedelsiz sermaye açılınca şirketi aşağı düşürecekler. Ondan sonra biraz rolantide, ondan sonra yine yukarı çıkartacaklar. Ya da şirketi indirecekler ki ben buna ihtimal vermiyorum. Şirketi indirselerdi yükseltmezlerdi. İndirecekler. Bedel sermaye açıklaması olduktan sonra yukarı çıkartacaklar. Ama birinci seçenek %90 böyle. Birinci seçenekte şirketi bence yukarı doğru iyice çıkartacaklar. Ondan sonra zaten SPK, MPK hepsi bunların elinde. Sonra açıklama gelecek. Hisseyi ondan sonra biraz düşürecekler. Bence şimdi çıkartacaklar bedelsiz sermaye açıklanana kadar. Arkadaşlar gönlünüz rahat olsun. İyi kaliteli firmalar ne kadar düşerse düşsün arkadaşlar. Bak ne kadar düşerse düşsün. Korkmayın. Korkmayın. Ederine gelir. Daha çok sevinin. Düştü diye daha çok sevinin. Ya ucuzken alıyorsun. Sen bir araba alırken, ev alırken pahalı mı almak istersin evi, arabayı? Ucuz mu almak istersin? Ne kadar pazarlık yaparsan, ne kadar düşerse ev fiyatı senin için o kadar iyi. Bırak düşsün ya, korkma. Lot sayını arttır. Biliyorsun çünkü o şirketin çıkacağını. Biliyorsun. Kaliteli şirket, güzel şirket, hikayesi olan şirket çıkacak. Paniğe kapılma. Sadece bekle ya. Senden ekmek istemiyor, su istemiyor. Vergisi yok, algısı yok. Bilmem neyisi yok. Evet. Şimdi arkadaşlar video <clears throat> 14 dakikaya geldi. Biraz daha fazla oldu. Normalde 10 dakikaya geçmiyorum. Son olarak bir hisseden bahsettim. Peker GYO. Arkadaşlar Peker GYO biliyorsunuz 8 TL eski tepesine geçti. 1 TL'den 8 TL'ye geldi. Ve şimdi 8 TL'yi geçti eski tepesi. 8.14 TL'ye geldi. Pehol gibi olabilir mi? Pehol gibi yani olabilir mi diye insan şu anda düşünüyor. Eğer ki bu hisseyi aşağı çakacaklarsa o tepeyi, eski tepesini geçirmezlerdi. Aşağı doğru vururlardı. Benim tahminim bu şirketi daha da yukarı çıkartacaklar. Bak benim tahminim diyorum. Ama bu işi patron bilir. Ya da tahtacı bilir. Tahtacı nereden indireceğini, nereden ne kadar çıkaracağını o bilir. Sen bilemezsin. Ya Pehol şirket Peker GYO şirketi ya ne yapıyor? Allah aşkına bu uçuyor, kaçıyor, bu kadar değerleniyor. Allah aşkına bu kadar olur mu ya? Bu kadar olur mu? Ne yapıyor arkadaş? Uzaya uydu mu fırlatıyor? Uzaya uydu fırlatan SDTR bile <laughs> bu kadar çıkmadı. Neyse. Manipülatif olarak çıkartıyor. Bu şirket manipülasyon yapıyor.
Bu şirketi 20 TL'ye de çıkartabilir. Daha önce 10 TL'de hedef vermiştim. 10 TL'ye geçerse dedim 20 TL'ye de gider. Bakın gidebilir ya da gitmeyebilir. Bunu ben bilemem. Ben tahminde bulunuyorum. Elinde Peker GYO olan insanlar, özellikle Canan Hanım, sizde var. Daha önceden yazışmıştık. Canan Hanım'da Peker GYO var. Canan Hanım'a bu hisseyi satmayın demiştim ama bir kısmını o zamanlar satmıştı. Bir kısmı da elinde kalmıştı. Neyse, önemli değil. Canan Hanım veyahut da Peker GYO elinde olanlar hisseyi yükseldikçe satabilir. Mesela elinde diyelim ki 1000 tane Peker GYO var. Sayıyı sallıyorum. Hisse %10 değer kazandı. 1000 tanenin 50 tanesini satar. Bir %10 daha kazandı. Bir 50 tanesini daha satar. Bir %10 daha çıktı. Bir 50 tanesini daha satar. Böyle böyle kademeli olarak satabilir. Ya da hiç satmaz. Ya ben bu şirketi çıkacağını düşünüyorum. 20 TL'ye, 20 TL'ye gelmeden <clears throat> 19 TL'de de satabiliriz. Çünkü 20 TL psikolojiyi çok iyi biliyorlar. İnsanlar ne diyor? 15-16'ya geldi, bu 20'yi görür. Herkes ne yapıyor? 20'yi görür diye bekliyor. Ondan sonra adam ne yapıyor? 19'dan satıyor hepsini. Ya tahtacı. Misal. Onu da yapabilir. Onun için bunlara dikkat edin. Sürü psikoloji derler ya. Sürü yapıyorsa siz yapmayın. Evet. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Hepinizin bu borsada para kazanmasını istiyorum. Çünkü siz temiz kalpli, saf, dürüst insanlarsınız. Borsada çok çakal insanlar var. Sizin malınızı almak isteyen insanlar var. Onun için mümkün olduğu kadar malınızı satmayın. Ama bu spesifik hisselerde değil. Yani bu manipülasyon hisselerinde uzun sermayeli, uzun vadeli tutun demiyorum. Bu spekülasyon hisselerinde voleyi vurdu mu kaçacaksın. Sağlam şirketlerde, hikayesi olan şirketlerde hiç satmayacaksın. Hiç satmayacaksın. Adı üstünde sağlam şirket. Ya SDTR Uzay Sanayi alayında neredeyse tek. Ya satılır mı? Ömür boyu kalsın ya. 10 yıl kalsın. BVSAN alanında tek. Ondan sonra Alorka Carrier alanında tek. Ondan sonra Elite şirketi hikayesi olan. Ondan sonra Hektaş şirketi gibi, onun sermayesi çok büyük de bazı hisseler ayrı mesela. Sermayesi küçük olan şirketlerde Ben size daha önce video yayınlamıştım. Bundan bir yıl önceydi. Orada 40 tane hisse yayınlamıştım. O 40 tane hisseyi araştırın, bakın, soruşturun, grafiklerine bakın, alın ve tutun. Satmayın arkadaşlar. Kaliteli şirketleri satmayın. Bak daha önceki videoda da ne dedim ben? Çok büyük borsacılar var. 30 yıllık borsacılar var. Adamların dediği şu. Soruyorlar. Spiker soruyor röportajında. Diyor ki işte yaptığınız en büyük hata nedir diye. Hisselerimi keşke hiç satmasaydım diyor. Bak hiç satmasaydım diyor. Buradan anlayın. Uzun vade uzun vade. Kısa vadede kazıklanırsınız. Kazanmanın başka yolu bak. Kaliteli şirketlerde ama. Manipülatif şirketlerinde istediğin zaman al sat al sat problem yok. Ama kaliteli şirketlerde böyle. Neyse video 19 dakika olmuş. Çok fazla uzatmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İşiniz gücünüz rast gitsin. Her şeyi borsaya gömmeyin. Sevdiklerinizle zaman geçirin. Her şey bu hayatta borsa değil. Mutlu olmaya bakın arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın.